Herkese merhaba. Bugün sizlere Bim'den aldığım Eken H dokuz aksiyon kameranın kutu açılımını yapacağım. Daha önce yapan arkadaşlar var. Yalnız onlar online mağazalardan almış. Ben Bim'den aldım. üç yüz yirmi dokuz lira. Bakalım içinde neler var. Evet, burada kameramız var. Gayet sıkı. Evet, böyle su geçirmez kılıfıyla birlikte. Burada aksesuarları var. bir, iki, üç, dört, şöyle beş, altı, yedi, sekiz, şöyle dokuz, on, on bir ve on iki. on iki parçalık aksesuar setiyle birlikte kutumuzun açılımı bu kadar. Herkese iyi günler.